Ya abi hadi velev ki yok.
Abi atsın ya, offside olsun abi, atsın bir göreyim kaleye vurduğunu ya.
Velev ki offside değil. Bak velev ki offside değil.
Lan Dzeko'yu çıkar orta sahaya al lan bir tane.
Abi harbi çıkar artık şu adamı ya. Lanet olsun Mourinho. Nasıl bir teknik direktörsün ya. Abi çıkar artık ya.
Maç başladı arkadaşlar. Oh!
Oh. Oğlum yirmi iki saniye.
Maç başlar başlamaz Fenerbahçe de başladı.
Gol mü?
Lan kafa oğlum ka at, atama ya şey giden topa bak Alisan ya. Çok iyi vurmuş lan. Biraz aşağı.
Fenerbahçe hızlı başladı. Maçın hemen başında Dzeko ile hızlı başladı Fenerbahçe. Net bir pozisyon kaçırdı kafa vuruşuyla. Kadroda benim biraz soru işaretlerim var. Fenerli arkadaşlar ona yorumunu yapar. Ferdi'sinden tutun Osayi'sine, efendime söyleyeyim İrfan Can'ına, En-Nesyri'sine. Oynamıyorlar yani.
Geçen hafta bunun sinyallerini vermişti İbrahim Kaya.
Abi ya. Bak ben dedim geçen hafta.
otuz altı otuz yedi milyon vermişler demişti.
Bak ben dedim geçen hafta.
Kimse inanmamıştı. Bu da onun işaretidir.
Yerini kimseyle dolduramazsın ki sen şu an ya.
Mourinho ben bu adamı göndermek istemiyorum demişti zaten. Neyse konu o değil, onu başka bir şeyde tartışırız şu an.
Bu arada arkadaşlar sizden bir şey rica edeceğim. Şu an bu kamera açısı nasıl, yorumlara yazar mısınız? Önceki videolarımızdaki açı mı yoksa bu açı mı? Öyle ayağa kalkamıyorduk falan. Bu şekilde daha iyi olacağını düşündük. Tep- daha rahat tepki verebilmemiz adına. Maça geçecek olursak Lille'in de aşkın olayımla paylaşımları vardı. Mourinho'nun basın toplantısında konuştuklarını biliyorsunuz vesaire vesaire. Fenerbahçe'yi çok zor bir maç bekliyor. Kadro da sıkıntılı. Ne demek istersin?
Hadi Ferdi'yi anladık transfer falan da Osayi ile İrfan Can'ın ve özellikle El Nesiri'nin ben yine yedek kalmasını çok mantıklı bulmuyorum ama yani Mourinho'nun vardır bir bildiği diyorum. Fenerbahçe'ye başarılar diliyorum. Bu turu geçeceğine yüzde yüz eminim bu arada.
Abi çok zor bir maç. Zaten bir sıfır gerideyiz. Yani iki bir de skor. Net olarak bir sıfır olmuş oluyor. En az iki gol atmamız lazım. Yiyeceksek üç bir, yemeyeceksek de şöyle bir iki sıfır, en azından iki sıfır olsun bizim olsun diyorum. İnşallah kazanırız. Ben takımıma inanıyorum. Ben takımıma güveniyorum.
Ferdi zaten bence takım için fazlasıyla çok büyük fedakarlıklar yapmış bir oyuncu. Gerçekten de şu an bir an düşününce belki gerçekten de oyuncu sakat da olabilir. Çok büyük şeylere sebep olmasın diye transfer aşamasındaysa o yüzden de kadroya almamış olabilirler.
Fenerbahçe yüzde seksen kazanır ama ben takımıma güveniyorum. Fenerbahçe her zaman kazanır.
Dakika sekiz, yayın on santim önünden faul yapılsa penaltı olacak. on santim gerisinde faul yapıldı. Lille çok tehlikeli yerden serbest vuruş kullanacak. Ama yani baya baya tehlikeli. İrfan Can'ın attığı golden daha tehlikeli bir nokta.
Oğlum o vurmuş ayağına lan.
Ama niye biliyor musun?
Bak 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 pozisyona bak bir bak, sadece ayağını önüne koymuş, bak izle.
Hayır.
Ama kanka
Hayır. Kend, Mert, Mert'in sıkıntısı.
Oğlum topu topun önüne ayağını koyup
Abi yedik ya.
çok
Ne
dur oğlum ya.
çok çok tehlike.
olursun ya.
A barajdan döndü.
Yes. Dön. Hayır. Of.
Çok iyi.
Helal lan sana.
Döndü döndü döndü.
Helal lan sana.
Pozisyonu atlattı Fenerbahçe arkadaşlar.
Maçın ilk on dakikası Fener çok hızlı başladı ama son beş dakikadır Lille inanılmaz tehlikeli geliyor. Çok açık veriyoruz. Orta sahamızın biraz daha geriye dönmesi lazım bence. Oyuncuların arasındaki uyumsuzluktan kaynaklı böyle bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Mesela örneğin Sayın Maxim'le Oosterwolde kaç kere beraber oynamışlar o kanatta. Ben çok merak ediyorum bunu da. Geçen hep Oosterwolde'nin olduğu kanattan geldiler atakları.
Aha. Oy.
Oy.
Yapma.
Hayır. Allah'tan kazma, Allah'tan kazma geri zekalı.
Oğlum. üç tane adam kafa topuna çıkıp vuramadı, fark ettiniz mi?
Eşek ya.
Dakika on altı, Lille bir köşe vuruşu kullandı. Yani şans eseri kimse dokunamadı kafayla. Fenerbahçe'nin dikkatli olması lazım.
Vurduğu kafa topundan başka pozisyon yok Fenerbahçe'nin. Pozisyonunu bırak. Üçüncü bölgede topla buluşma sayısını çok merak ediyorum.
Lan.
Varsa öyle bir öyle bir istatistik
Yok herhalde.
Ayağını oynatma.
varsa göstersene, bizim dört falandır herhalde.
Aha.
Hadi.
Vur.
Vur.
Lan Dzeko'ya niye indirmedin bomboş adama?
Kendisi golü atmak için kendisi attı. Keşke ona verseydi. Şu an Fenerbahçe bir sıfır öndeydik.
Dakika on dokuz, Fenerbahçe'nin nadir ataklarından biriydi. İsmail Yüksek faul yapıyor kafa topunda. İbo'nun dediği gibi Fenerbahçe'nin Dzeko'nun ilk dakikadaki pozisyonu dışında tehlikeli bir hata yok. Üçüncü bölgede yine İbrahim kardeşimin dediği gibi toplu oynama yüzdesine baksak yok yani, o da yok.
Oktay bu.
yüz elli üç bin oldu.
Hadi. Vur. Ananı ya. Vur lan.
Vur.
Vur lan oğlum. Vur.
Ne oldu oğlum? Vurdu zannettim ya.
Lan oğlum o. Oğlum gol sandım lan.
Oğlum ne kadar düzgün ve sert vurdu lan.
Tertemiz vurdu lan.
Köşe vuruşundan top yaya açıldı. Szymański gelişine vurdu. Kaleci güçlükle kornere çeliyor.
Şu kornerler bitsin artık, bir gol gelsin. Bir gol, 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 gol.
Oo, oğlum neler yapıyorsunuz?
Ucundaydı.
Oğlum kalkın diyor bak, kalkın diyor, kalk
Eş, eli değdi,
Oğlum ters, ters
ayağa.
eli değdi.
ayağıyla vurdu işte, gördün mü?
Eli değdi.
Bir de sola <laughs> harbi vurdu.
Sol elle, sol ayakla vurdu lan.
Ters ayağıyla vurdu işte. Lan biraz daha böyle hafif daha böyle falsolu gitse var ya.
Abi beyni yok ama ayağı var şerefsizin.
Bu sefer de yayın üstünden Mert Hakan'ın önünde kaldı köşe vuruşundan dönen top. O vurdu, yine kaleci korner.
Abi geliyoruz hadi lan.
Hadi, hadi lan, hadi, hadi lan, hadi.
Vur. O senin kafana.
Atamadı ya.
Sana bir söyleyeyim, şöyle arkaya şırtsa kaleci de boşa çıkıyordu ha.
Dakika yirmi altı oldu arkadaşlar. Fenerbahçe etkili olmaya başladı. Bakalım böyle devam edebilecek mi?
Aha.
Çok iyi. At sola. Oğlum Maximin hadi lan.
Atın onu, atın.
Hadi ver Mert Hakan'a, ver Mert Hakan'a.
Hadi lan.
Hadi ver içe.
Oğlum lan. Oğlum, oğlum artık şuraya dışarı ya çıkarsana ya.
Ölmek istiyor, ölmek
Ya Dzeko'ya çıkarsa mis gibi atacak ya.
Lan oğlum yaya doğru çıkarsana boştaki adama, niye içeri sert gönderiyorsun ya?
istiyor.
Abi Dzeko'ya çıkarsa atacak ya.
Abi hayatımda hiç kanatta böyle füze gibi gidip kafasını da çok iyi kullanan kanat görmedim ya. Bizim lig için konuşuyorum yani. Adam çok hızlıysa eşek oluyor bak, dümdüz içeri vurdu topu.
Ben gördüm.
Bak.
Beygir ya, bomboş adama çıkarmadı, gitti yaya. İçeri sert kesti, bomboş müdahale etti defansta.
Dakika yirmi dokuz. Soldan Maximin'le geldi Fenerbahçe. Birebir de adamı eksiltti. Çok net pozisyon. Tadic bomboştu. Yanlış tercih yaptı Maximin. Fenerbahçe son beş dakikadır falan ipi eline aldı bu arada arkadaşlar.
Aha.
Kim o?
Tadic.
Ver dışarıya. Vur!
Lan oğlum nasıl bir vuruş ya? Mert Hakan ya.
Sol ayağında füze
Oğlum sen sol ayağınla az önce füze gönderdin lan. Sağ ayağınla nasıl gönderemiyorsun?
vur plase köşeye işte.
Allah aşkına ya.
Fenerbahçe pozisyonları harcamaya devam ediyor ya.
Az önce sol ayağıyla füze gönderen adam sağ ayağıyla hiçbir şey yapamıyor ya.
Abi maçın kilidini bir gol çözer. Fener atarsa bu turu
Atın şu golü,
Devamı
atladık ama önce Fener'in gol atması lazım.
atın atın.
Dakika otuz iki, Mert Hakan Yandaş kaçırıyor yine.
yedik. Harbiden yedik.
Dışarıda dışarıda.
Oğlum. Abi. O.
Helal lan.
Yani
Helal lan.
Aferin lan sana Çağlar.
Çağlar yüzde yüzlük bir topu tuttu ya. Bomboş kale ha, bomboş kale lan.
Belli daha öyle bir gelecekleri.
Abi üç kişinin arasından da o pası attırmasın ama kanka gözünü seveyim, bir tane dışarıdan gelen adamı tutan adam yoktu ya.
Bak Maxim'in böyle bir pas atsaydı bir sıfır öndeydi Fenerbahçe.
Oha oğlum iki sarı kartı ver lan.
Bu arada Lille oyuncular penaltı bekliyor Çağlar'ın çıkarttığı pozisyon için. Hakem de bekleyin VAR'ı dinliyorum dedi.
Abi bak şu dışarıdan gelen adam bak üç tane bak, bak kaç tane adam var dışarı gördün mü? Bu adam nasıl vurabiliyor abi o topa?
Hiçbir şey yok.
Çağlar da çıkarmamış sanki.
Djiku çıkarmış.
Çağlar da değil, Djiku çıkarmış. Hakem de oynattığı oyunu. Elmel yok, devam oyna. Dakika otuz sekiz oldu arkadaşlar.
Vur!
Lan
Vur lan
Vur!
Maxim'in.
Vur!
vur.
Vur!
Hadi niye vurdun ne oğlum ya?
Ananı! Allah!
Oğlum gelişini niye vurmadı lan boş kaleye?
Kanka çok uzaktı orası. Ter, sonradan yetişti topa da düzeltip nasıl oraya vurdu o topu?
Abi bunları at ya. Sen bunları çok arayacaksın ya.
Abi Mert Müldür'ün Tadiç attığı top Tadiç'in de içeri çevirdi. Offside olabilir bu arada pozisyon.
Offside yok.
Hadi çok iyi bırakmış da sen Maxim'in ne yaptın oğlum ya?
Baksana ya. Ya sen gerçekten eşeksin ya.
Abi atarsın o açıdan onu ya.
Harbiden ya.
Dakika otuz dokuz, Maxim'in bu sefer kaçırıyor Fenerbahçe. Maç bayağı hızlandı arkadaşlar.
Atacaksın abi ya. Fenerbahçe'yi sen atacaksın abi bu topları ya. Sen Akhisar değilsin ki, ne bileyim Ankara Gücü değilsin ki. Atacaksın abi ya.
Aha!
daha iyi.
Vur!
Ya at at şunu ya, at ya. Bak.
Offside.
Offside. Ya abi offside.
Abi atsın ya, offside olsun abi, atsın bir göreyim kaleye vurduğunu ya.
Hadi velev ki yok. Velev ki offside değil. Bak velev ki offside değil. Abi insene şu topun altına ya. Bir de tecrübeli abi adam. Hadi offside olmadı.
Bak her
Yedin hata şu an. Yedin hata. Ne yapacaksın? Ve sana bu gol lazım. Ne al diyeceksin?
Dakika kırk bir, Dzeko ile çok net kaçırıyor Fenerbahçe ama zaten pozisyon offside arkadaşlar. İlk yarı bitti arkadaşlar. İkinci yarıda görüşürüz.
sonunda.
İkinci yarı başladı arkadaşlar. Başlarken herhangi bir oyuncu değişikliği yapmadı Fenerbahçe.
Hala Dzeko'ylayız. Hala da gol bulamayacağız. Ya çift forvete dön. Arkadaşım sen yirmi milyon para vermişsin ya. yirmi milyon euro para vermişsin. O adam Dzeko'yu kesemiyor mu yani? Kesemiyorsan neden ikinci forvete sen yirmi milyon euro verdin?
Oo.
Oh oğlum kalbim topun kafa vuruşundan sonra kalbim dört saniye falan atmadı galiba.
Lille gole çok yaklaştı da.
Sana söyleyeyim, seken top bir de kanka çok tehlikeli kaleci için.
Yalamış ha. Dakika altmış iki, Lille gole çok yaklaştı. Kafa vuruşu yandan dışarı gidiyor. Bu arada Fenerbahçe'de oyuncu değişikliği.
Bak doğru olanı yaptı abi. Mert Hakan çıktı. En-Nesyri girdi. Şu an doğru olan şey yapıyor. Abi yaramıyor çünkü bak bana beraberlik şu an yaramıyor.
bir seksen yedi mi? bir seksen.
Ben bu maç kaybetsem de bir anlamı yok. O yüzden abi al riskini. Yapacak bir şey yok yani. Bu saatten sonra riski alacaksın. Çift forvete döndü Fenerbahçe. dört dört iki oynuyor.
Mert Müldür de oyundan çıktı. Yerine Osayi girdi bu arada arkadaşlar.
Bak adam ne kadar hırslı görüyor musun? Bak adamdaki hırsa bak Allah'ını seversen.
<laughs> Sakin ol kanka.
Abi bak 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 sabah bak sabahtan beri koşuyor bak bir koşuyu izle bir koşuyu izle bak bu normal bir hırs değil Uğur.
En-Nesyri'nin presinden bahsediyor bu arkadaşlar.
Aa orta sahada şu an boş işte. Çok iyi.
Oy.
Hızlı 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 hızlı.
Kontrol hadi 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 soldan.
Lan at önüne Szymański'nin. Abi oynasana ya. Ne böyle kol yapıyorsun ya?
Abi vallahi bizim Fenerbahçe yemin ederim maçı kazanmak istemiyor herhalde ya.
At oynasınlar.
Yani hangi yaratıcılığını kardeşim spikerin söylediğine bak bu adamda neyin yaratıcılığı var ya. Yaratıcılığını konuşturman lazım diyor. Sanki hokkabaz bana. At sola at sola.
Oha. Hadi lan. Vur. Devam et, devam et. Vur. Ya Dzeko Allah belanı versin ya.
Yapma ya.
Dakika yetmiş dört, Fenerbahçe yani yine geldi de Dzeko biraz yavaş kaldı. Pası atamadı. Sinirler gerildi burada.
Eyvah.
Ya artık at şu topu ya.
Dzeko senin harbiden Allah belanı versin ya.
Şu topu yerleri kıracağım ya.
Ya kesin. Ver ver sarı kartı ver. Ver o sarı kartı. Ver o sarı kartı.
Çocuğa yazık, yemin ederim sabahtan beri maçın her yerinde orta sahada bu çocuğu arıyor gözlerim. Sürekli koşu atıyor. Artık enerjisi kalmadı bunda. Maç uzasa var ya bitti abi bizim orta saha. Ben sana söyleyeyim İsmail takati kalmadı, bir otuz dakika daha oynayacak İsmail'in.
Öyle zaten. Vur. Vur. Direkt.
Oo, kahretmesin.
Direkt.
Oğlum niye maçtan bu adam üst şey yaptı, strese girdi, gördün mü orada ne yapıyor? Pozisyon devam ederken.
Abi bugün var ya harbiden şansımız yok ya. Harbiden şansımız yok ya. Dört pozisyon dördü de şansımız yok ya.
Dakika seksen üç oldu. Direkten dönüyor Osayi'nin şutu.
Vur. Aa, lan! Abi bizi harbiden bugün sevmiyor ya. Harbiden sevmiyor ya.
Oğlum bunu nasıl tuttu lan adam?
Oğlum çıkarmış lan, ben dışarı gitti zannettim.
Abi Djiku'nun vurduğu şuta bak.
Haydi Fener, haydi Fener, haydi.
Ha dışarı gidiyormuş da yani. <laughs>
Tam zamanı.
Hadi!
Oğlum saçmaladı da yedi dakika uzatma verdi.
Koş, koş. Abi olması gereken de abi o.
Az abi.
Abi lütfen ya.
Artı on olması lazım.
Lütfen abi artık ne olursun ya.
Hadi Oscar, hadi oğlum.
Dakika doksan, Fenerbahçe Djiku ile gole çok yaklaşmıştı. yedi dakika uzatmalar eklendi arkadaşlar maça.
Gol! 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 Yes! Yes!
Ne dedim sana dedim?
Yes! Yes!
Ne dedim sana kardeşim?
Yes!
Ne dedim? doksana kadar bekletti bizi. Kanser etti demedim mi?
Yes!
Ah! Karnım gitti.
Oo.
Çağlar ya! Çağlar ya!
Kalbim.
Çağlar dedim sana bak.
Abi Tadic oyundan çıkmadı mı?
Çıktı.
Niye Mourinho'nun yanına gelip bir şeyler anlatıyor?
Baba kim attı, nasıl oldu ya?
Kim attı?
Abi Oosterwolde'nin şu attığı topa bakar mısın?
<laughs> Aa, galiba boynum tutuldu. Aa.
Kendi kalelerine atmışlar herhalde.
<laughs> O...
Sanki
Çağlar dedi spiker ama bilmiyorum kanka.
Oğlum o senin açtı. Aa, Çağlar atmış.
Kendi kalesine atmış ya.
Çağlar atmış. Ça Çağlar atmış.
Kendi kalesine atmış.
Abi doksan dakika bekledik ya. Artık at ya. Şu boynumda var ya yeminim kemik.
Hadi şimdi de yap. Şimdi de yap. Hadi.
Uzatmaların ikinci dakikası bir sıfır oluyor. Fenerbahçe öne geçiyor.
Lan Dzeko'yu çıkar orta sahaya al lan bir tane.
Abi harbi çıkar artık şu adamı ya. Lanet olsun Mourinho. Nasıl bir teknik direktörsün ya? Abi çıkar artık ya. Sen bari yapma ya. O da selektör atıp duruyor orada. Abi bu
Sağ al iki tane.
Bizim için
Bartu'yu al,
bak
saldır Fenerbahçe.
Bartu'yu.
golün
Bizim için saldır Fenerbahçe. Bizim için saldır Fenerbahçe.
bak. Dur bir dakika tamam abi ya, saldırdı Fenerbahçe bir sıfır oldu dur.
Saldıracağız, saldıracağız.
Abi Dzeko çıkıp acilen bak
Uzamadan iki, uzamadan iki.
Orta saha serisinden bir orta saha.
bak acilen Krunic, bak Krunic demeye bile ağzım diyor, Krunic'in girmesi lazım. Acilen ama. Buraya kadar gelmişsin artık, burada da oynar herhalde eşek değilse. Senin harbi harbi benim içimden söylediğimi Mourinho orada söyledi.
Ne yapıyorsun oğlum ya?
Tam Fenerbahçe uzun taç kullanacakken hakem maçı bitiriyor arkadaşlar. Uzatmalarda birlikte olacağız. Siz de uzatmalarda kalın arkadaşlar.
Bizde bir forvet daha var mı?
Var. <laughs>
Uzatmaların ilk devresine hoş geldiniz arkadaşlar. Lütfen kanalımızı takip edip videoları beğenmeyi unutmayın. Adımız Uzatmalar biliyorsunuz. Buradan da mesaj verelim. Fenerbahçe uzatmalarda fişi çeker mi?
O istek biraz daha sanki arttı yetmiş seksen dakikaya göre. Son on dakika biraz daha böyle baskın oynadık. Sonunda aradığımız golü bulduk. Uzatmalarda gol bulur muyuz bilmiyorum. Ama gol yemeyiz umarım. Ben nedense Fenerbahçe penaltılara giderse tur atlayan taraf olacağına inanıyorum.
Fişi çekmek zorunda. Bizlere bir borçları var. Bu borçlarını bu maçta ödemek zorundalar. Gülmeyin abi. Öyle bak, sinirli, sinirliyim zaten.
Hayır. Hayır.
Sesim de çıkmıyor. Tamam mı? Sesim kesilmiş. Mecbur yenmek zorundayız.
İkiye atacağız ya, ikiye atacağız. Penaltılara kalmaz.
Uzatmaların ilk devresi bitti arkadaşlar. İkinci devrede görüşürüz. Uzatmaların ikinci devresi başladı arkadaşlar.
Abi çok boş.
Abi Livakovic
Abi.
Allah'tan üstüne vurdu ha.
Abi adam gördün mü kanka, bir beş adım falan bomboş yürüyerek geldi oraya kadar.
orta sahada çok boşluk verdi bu dakikada ya.
Abi çocuk çok yoruldu ya. Ne yapsın? Tek başına mücadele ediyor İsmail.
İkinci yarının hemen başında Lille tehlikeli bir pozisyon yakaladı. Livakovic kurtarıyor topu. Ama o kadar boş bırakılmaması lazım yani. Her ne kadar sen üç tane forvetle sahada olsan da.
Abi sen yani.
Oha! Ver o kırmızı kartı.
Kırmızı kırmızı hoca.
Ver o kırmızı kartı. Kırmızı.
Direkt kırmızı.
Yes.
on kişi kaldı Lille.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Adam o kadar kafasını tutuyor ki inşallah bir şey olmamıştır çocuğa.
Şuna bakar mısın? Ne yaptı diye.
yüz dokuzuncu dakika arkadaşlar. Mendy kırmızı kart görüyor.
Tehlikeliydi kanka ya. Geçse var ya sanki dümdüz önü boş gibi gördüm ben.
Pozisyona bak hele bak.
Sen bir de buna itiraz mı ediyorsun ya?
Daha on dakika var. Bir gol gelir mi?
Abi neden olmasın?
Tek iki ne olur üç
Neden olmasın?
Gelir mi?
Geliyor, geliyor, geliyor,
Bu baskı devam ederse.
İnşallah gelir.
geliyor. Geliyor baba, iki geliyor ya.
Bu baskı devam ederse bence gelir.
İrfan şu an bunun hırsını çıkartacak. Bak kafasını tutuyor. Demek ki kafasını tutturacak.
VAR'a gidiyor hakem.
Penaltı.
Az önce bir pozisyon olmuştu. Lille atağa kalkarken şut çekmişti. Eli açık ya. Oosterwolde ya.
Abi çekiyor ama şöyle.
Ne yapıyor ki? Evet
Ama
Kapalı mı?
çekiyor.
açık ya kanka. Verdi penaltıyı.
Lan Livakovic çıkar lan bunu.
Penaltıyı verdi ya. Abi bu böyle mi bitmesi lazım ya maçın? Dakika yüz on yedi. Jonathan David topun başında penaltı kullanıyor Lille.
Kalbim dayanmayacak.
Attı ya. Abi saçma sapan bir penaltı. Yani Fenerbahçe'nin kaderi bu mu acaba ya? Vallahi ben anlamadım ya. Oğuz Aydın girdi bu arada oyuna arkadaşlar. Oosterwolde oyundan çıktı. Atar ya hadi ya. Atar ya, kendinize gelin ya. Atar ya, daha beş dakika var ya uzatmalarla birlikte.
Abi ben şeye, senaryoya üzüldüm ya. Yani böyle olmaması lazımdı. Buraya kadar. Yani orada pozisyon, lan pozisyonun üzerinden kaç dakika geçti bir de. Bir an durdurdu oyunu, ben hücuma çıkıyorduk yani. Düdük çaldı.
Bir de adamlar hani böyle tehlikeli gelse neyse, bomboş bir pozisyon öyle şut çekmiş yani.
Ona.
Aa direkt.
Aa, direkt. Satarım.
Ne oldu lan?
Abi iki direkt.
Tosun Paşa yapma, kurban olayım sana, atsaydın onu ya.
Nasıl girmez abi bu top ya?
yüz yirminci dakika ya.
Bizi bugün harbiden
Atarım.
Lan nereye atıyorsun lan pası? Çıktı lan o top, çıktı hakem.
Oğlum top dışarıdan gelmedi mi lan? Zaten çizgiden kayarak geldi adam.
Of.
Kafayı tırlatacağım şimdi ya.
Of.
Ne var üst direğe çarpıp içeri girseydi ya.
Uzatmalar artı iki eklendi arkadaşlar maça. Ya o kadar vara gittin. Adamlar kendini yere ata ata bir hal oldu. iki dakika mı vereceksin ya?
Lan penaltı ya hazırlık süreci zaten iki dakikadan fazla sürdü ya sadece.
Bitirdi. Fenerbahçe eğleniyor arkadaşlar. Niye böyle oldu kardeşim?
İyi de oynadık. Rakipten çok daha iyiydik. Rakibin çok iki üç tane geldiği pozisyon var. Bir tanesi kazara penaltı oldu. Ve o kadar tehlikeli olmayan bir pozisyon penaltı oldu yani. Yani tehlikeli bir atakları yoktu. Hayırlısı böyleymiş diyelim.
Valla takımın mücadelesi on numaraydı. Yapacak bir şey yok ya. Nasip kısmet. U E F A'ya katılacağız artık.
ya oynanan oyundan ben memnunum. Ben demiştim zaten. Bu golleri arayacaksınız demiştim. Bu şutları arayacaksınız demiştim. Ama bugün şans bizden yana değil. Gene olan bize oluyor. Demek ki katılmamamız gerekiyormuş. Diyecek fazla bir şeyim de yok. Fenerbahçe'min canı sağ olsun.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanala abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.